Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Mihrimah'ın en sevdiği çorbayla herkese merhaba diyoruz. Merhaba de anneciğim.
Anne şeker.
Tamam, çorbamızı içelim birazcık. Daha sonra da şekerimizi yiyelim, olur mu?
Hı hı.
Evet anneciğim, herkese merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar.
Peki bu çorbanın içerisinde ne var Mihrimah?
Dondurma yapıyorum.
Peki sen bu çorbayı çok mu seviyorsun?
Evet, seviyorum.
Kim yaptı sana bu çorbayı peki?
Sen yaptın. Annem yaptı. Sen yap. Anneannem yap. Sen yaptın çorbanı.
Evet arkadaşlar, anneannesi.
Ev sevdi.
<laughs>
Ev sevdi anneanne.
Evet, Mihrimah'ın en sevdiği çorba bu. Anneannesi Mihrimah çok seviyor diye evimizde bizim sık sık pişer bu çorba.
<laughs>
Ben çalıştığım için Mihrimah'a anneannesi bakıyor. Buradan anneannesine de teşekkür ediyoruz. İyi ki var. Allah başımızdan eksik etmesin.
Teşekkür ederim anneanne. Seni çok yaptı.
Peki anneanneni çok seviyor musun Mihrimah?
Evet.
Evet, buradan söylesene anneannene, anneanne seni çok seviyorum diye.
Şama.
Öyle yapma ama lütfen hadi. Peki sen arkadaşlarına söylesene buradan. Yemeklerinizi yiyin, karnınızı doyurun. Hasta olmayın de.
Dondurma yapıyorum. Sen de ne?
Anneciğim, söylesene arkadaşlarına yemeğinizi yiyin. Hasta olmayın de.
Onu güzel dondurma yapıyorum.
Hı hı. Çorba içmek çok güzel değil mi Mihrimah?
Hı hı. Makarna bu.
Evet, makarnalı çorba değil mi anneciğim?
Makarna ay.
Ama içer misin anneciğim? Bak üstüne döküldü. Tamam, bir şey olmaz, değiştiririz.
Anne o yüzden anne dudağını çıkardım. Hı hı, böyle böyle dudağını çıkardım.
Acıdı ama değil mi?
Hı hı.
Bir daha yapma, tamam mı?
Hı hı. Dudu anneanne. Sen dondurma yapıyorum. Aa.
Döktün ama. Evet arkadaşlar, Mihrimah 3 yaşında.
Ben de iki tane yaşıyorum.
Hadi çabuk çabuk anneciğim, çabuk çorbanı iç. Hızlı hızlı çorbanı iç ki çabucak büyü.
Küçük. Güzel dondurma yapıyorum.
Evet. Çorbamızı tabağımızda bırakmazsak eğer, karnımızı doyurursak kocaman bir abla oluruz.
Evet.
Ama sen zaten çok kocamansın değil mi Mihrimah?
Hı hı.
Sen zaten büyüksün değil mi? Bugün kar mı yağdı? Anlatsana bugün biraz neler yaptın?
Anneannem çorba yaptı.
Başka ne yaptınız?
Balık gittim.
Anneanneyle başka ne yaptınız?
Böyle yaptım.
Bıcı bıcı yaptınız.
Böyle. Hı hı.
<laughs> Çektiğim için biraz utanıyor. Oradan annem ona destek veriyor. Ama öyle höpürdetilmez. Kar yağdı mı bugün?
Evet.
Çok mu güzeldi peki kar?
Kar elimi elledi.
Elini elledin karın.
Hı hı.
Karın eli yok ki.
Kar eli.
<laughs> Peki sabah uyandın. Yırtılmış anneciğim orası, koluna mı değdi? Peki evet. Onu yıkamaktan yıprandı artık arkadaşlar. Ben bunu nereden baksanız 2 haftada bir yıkıyorum makinede. Makinede bunu böyle yıpratıyor. Tabi kaç senelik artık, 3 senelik oldu. <laughs> Peki ne yaptın sen şimdi? Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle öyle şeyler olmaz. Güzelce ne çorbanı içiyorsun. Hadi uçak yap kendine. Bakalım nasıl yapıyorsun.
Kucak kucak.
Evet anneciğim. Peki şimdi bu Yuş abisi için. Bu kaşık Beren ablası için.
Oo. Ha. Ha.
Aferin benim kızıma. Arkadaşlar Mihrimah iştahsız bir çocuk aslında. Böyle her çorbayı da sevip yemiyor ama bunu çok seviyor gerçekten. Annem buna yapıyor onu.
Otobüs geliyor. Ham.
Anam canım.
Günde neredeyse 2 öğün besleniyor diyebilirim.
Burada da beslenmiş.
Jelibonların mı var orada da?
Hı?
Erimiş ama biliyor musun?
Hı?
Erimiş.
Hı?
Jelibonların erimiş. Herhalde içerisine sen onun birazcık su dökmüşsün, olabilir mi? Mihrimah sağ elinle anneciğim.
Ne?
Sağ elinle. Evet, sarımsak. Hangisi sağ elin Mihrimah?
Bu da.
Evet. Hangisi sol elin?
Bu da.
Evet. Aferin benim kızıma.
Bu da.
O sol.
Sol mu?
Evet. Neydi? Sağ sarımsak. Sol soğan. Değil mi anneciğim?
Turuncu çorba.
Evet. Mihrimah'ın en sevdiği çorba arkadaşlar.
Bu makarna.
Evet anneciğim. Peki sizin böyle çocuklarınız için iştah açıcı kullandığınız şeyler var mı?
Yuşa çobanı, rana çobanın, rana çobanın.
Evet, çok seviyorlar değil mi onlar çorbalarını? Bu arada Yuşa ile Rana onun kuzenleri oluyor Mihrimah'ın.
Hepsini de söyle.
Hı hı.
Hepsini de söyle ama. Dökülüyor.
Olabilir anneciğim. Bir şey olmaz.
Aa, açıyorlar.
He, unuttum. Bu arada sizin de varsa böyle çocuklarınız için iştah açıcı olarak kullandığınız bir şeyler, alta yorum kısmına yazarsanız ben çok sevinirim. Birçok şey denedim ama akıl akıldan üstündür tabii ki. İyi olur yani benim için de. Videolarımızı beğenip destek olmayı, abone olmayı, like atmayı.
Unutmayın. Abone unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Bize destek olun lütfen.
Barbie. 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 Barbie.
Evet, Mihrimah'ın Barbie'si var. Barbie'm var benim.
Barbie.
Evet.
Barbie.
Evet anneciğim.
Barbie var. Bugün Barbie böyle yapacağım.
Evet.
Mihrimah yapma anneciğim öyle. Videolarımızı beğenip destek olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar gerçekten bu arada.
Evet.
Yani
Anamı,
sizlerle birlikte burada büyüyeceğimize inanıyorum.
anama unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Bize nasıl videolar çekmemizi, yani nasıl videolar izlemek istediğinizi altta yorum kısmına yazarsanız çok seviniriz. Dikkat et anneciğim.
Açıldım.
Öyle yaparsan öksürürsün ama. Evet, biz şimdi çorbamızı içmeye devam edelim. Siz de kendinize iyi bakın.
Solda.
Mihrimah bir şey söylemek ister misin buradakilere?
Evet.
Hadi söyle anneciğim.
Merhaba.
Artık kapatıyoruz. Güle güle demen gerekiyor.
Güle güle.
Abone olun de.
Anamı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Mihrimah ve Annesi kanalımıza her zaman bekleriz sizi.
Bekleriz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.